İnfo Yatırım YouTube kanalından herkese iyi akşamlar. Bugün üç Şubat iki bin yirmi üç Cuma ve Sertaç Ekeke ile birlikteyiz. Bana çok mesaj geldi. Sertaç Bey'le yayın ne zaman, saat kaçta, nasıl, ne, ne değildir diye karşınızdayız. <laughs> Sertaç Ekeke ile birlikte hoş geldiniz, iyi akşamlar.
Merhaba, hoş bulduk. İyi akşamlar.
Ee, hemen şöyle klasik hatırlatmamızı yapayım ben. Kanalımıza hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa öncelikle lütfen abone olmayı unutmasınlar. Çünkü canlı yayında Sertaç Bey'e soru soramıyorsunuz abone değilseniz eğer. Bugün e, aslında günlerdir böyle konuşulan borsadaki düşüş, ne oluyor, ne bitiyor? Bugün aslında birazcık daha böyle finansal okuryazarlığa bir kez daha katkı sunabilmek adına daha böyle ne yapmalıyız, nasıl davranmalıyız, panik mi yapmalıyız, panikten mi kaçmalıyız? Bunların hepsini e, konuşacağımız bir yayın olacak. Sonrasında ben yine e, hisse sorularını Sertaç Bey'e zaten sizler için soracağım. Bugün güzel bir gündü çünkü beş nokta altı yukarıda kapattı dört bin dokuz yüz doksan yedi puandan. Hiç doları, euroyu, altını e, konuşmayacağım ya da Fed'i, E C B'yi sormayacağım. Zaten e, merak edilen, merak edenler için de biz bugün Instagram'da Sadi Uzunoğlu hocamla yaptığımız yayında YouTube kanalımızda e, olacak. Oradan hani o tarafı dinleyebilirsiniz. Bugün Borsa İstanbul'u bolca konuşacağız. Ben çok konuştum, sözü size bırakıyorum.
Estağfurullah. Zaten aslında saydığımız diğer faktörleri çok konuşmamaya başladık borsa için. Ee, biz geçen sene yurt dışında bambaşka olaylar olurken inanılmaz bir fiyatlama geçiriyorduk. E, fakat algıyı hep söylüyorum ya, son iki ay, son üç ayı hatırlıyoruz fakat Eylül'ü hatırlamıyoruz. Eylül'de yaşadığımız o paniği hatırlamıyoruz. Geçen sene on yedi Aralık'tan itibaren oluşan e, gene böyle bir kaos dönemini hatırlamıyoruz. Aradaki üç dört aya yakın bir durgun dönem vardı. Böyle kağıtların bazılarının yukarıya gittiği, genelinin yatayda seyrettiği bir dönem vardı. Orayı hatırlamıyoruz. E, bu sefer tabii diğerlerinden farkı şu oldu. Diğerlerinde çok sert ve bir hareket görmüştük. Çok sert bir vuruş, sonra tekrar endeksin yukarıya toparlandığı bir dönem yaşamıştık. E, bu sefer durum iki kere üst üste neredeyse aynı seviyelerin test edildiği, yukarıda da benzer seviyelerin test edildiği bir bant hareketine dönüştü. E, bugünkü bence hareket önemli. E, biz tabii böyle genel bir kanaat olduğu zaman e, büyük hayal kırıklıklarına da uğruyoruz. Nasıl ki e, biz Ocak kontratları kapanır, Şubat bir itibariyle rahatlarız gibi bir algı vardı piyasada. Piyasa o, o tarz genel kanıları e, kucağımızda bırakmaya çok meyilli. Ben onu şuradan da görüyorum. E, iki bin on sekiz yılında aracı kurumların raporlamaları ya da bankaların genel raporlamaları vardı. Yanlış hatırlamıyorsam hiçbirimiz tutturamadık seneyi. Yani o kadar olumlu beklenen bir dönemdi ki o kadar da kötü bir dönem geçirildi. Belki son yılların hem şirketler açısından en başarısız hem de yatırım tarafında çok zorlanılan yıllarından biriydi. Yani hepimizin aslında aynı kanaatte olduğu yerde ciddi bir sıkıntı çıkıyor ki bunu en ağır cezalandıran yer borsa ve yatırımlar. Ee, Burada da gene çok benzer bir şey oldu. Çok büyük bir rally yaşadık. İki ay, iki buçuk aya yakın bir süre. E, neredeyse her kağıdın bu ralliye katıldığı, enerjinin ve havacılığın öncülüğünü yaptığı bir dönem geçirmiştik. E, biraz bunun e, bedeli burası oldu. Biraz bunun düzeltmesi oldu. Ha, başlıkta attığımız gibi işte kayıp e, zirvenin izindeyiz. E, bir süre daha belki o zirve gelmeyecek ama en azından burada reaksiyon önemliydi. E, bu senenin hikayesi şu olacak. Belki ilk yayından beri söylüyoruz. Artık endeks fokuslanmak yerine, daha doğrusu bu kadar endeks konuşmak yerine kağıt konuşmamız lazım. Sektör konuşmamız lazım. Şirketlerin başarılarını konuşmamız lazım. Fiyat konuşmak yerine değer konuşmamız lazım. Bir şirketin değeri bence çok ön plana çıkacak. Zaten iyi gelen bir bilanço başlangıcı gördük. Bundan sonra da bilançolar destek olmaya devam edecektir piyasaya. Ee, nispeten soluk aldığımız bir e, günle haftayı kapatıyoruz. Ben de mutluyum açıkçası.
Peki. Şimdi